Merhaba arkadaşlar, Counter Strike Global Offensive'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Steam'den yeni aldığım oyun olan Counter Strike Global Offensive normal Counter, yani Counter 1.6 1.5'ten gerçekten farklıymış, yani onu fark ettim. Şimdi size oynanımını göstereceğim. Steam'den aldım ben. O yüzden Steam'den aldığım için lobi böyle gözüküyor bende. Ama başka bir yerden aldığınız zaman böyle olmayacaktır. Hemen oyuna geçelim. Burada envanterden işte nasıl anlatayım? Silah modifiye edebiliyorsunuz. Şimdi biz oynayalım. Oynaya basıyoruz. Buradan arkadaşlarla oynamak istiyorsanız buraya basıyorsunuz. Topluluk hızlı oyun diyor. Buradan hemen bir anda topluluktan bir oyuna giriyor. Botlar, silah parkuru falan işte biliyorsunuz. Ben maç bula gireceğim. Direkt tek başıma oynayacağım. Direkt işte gireceğim. Ölüm maçı ölür ölmez anında hemen doğuyorsunuz. Basit eğlence, rekabetçi, yıkım, silah yarışı falan da işte öldüğünüzde bekliyorsunuz. Round bitince işte doğuyorsunuz. Klasik haritalar ve ben başlatmayı unuttum kronometreyi. Bir dakika hemen başlatayım. Tamam, 3 dakika geçti diyelim. Burada klasik haritalar işte Dust 2, Dust, Inferno ve benzeri. Operation Phoenix'i bilmiyorum ne olduğunu ama ben klasik haritalarda oynayacağım. Devam diyelim. Diyelim. <laughs> Diyelim. Ben gayet beğendim oyunu. Counter Strike 1.6'dan çok değişmiş gerçekten. Benim montajlarım falan da olacak Counter Strike Global Offensive'de. O yüzden Counter Strike Global Offensive'den biraz fazla video gelebilir. Ya ben son şuna direkt kısaca CSGO diyeyim. Counter Strike Global Offensive biraz uzun oluyor. CSGO diyeyim. Ve FPS düştü. Şu an 80 FPS'de oynuyorum. İnşallah bir sorun olmaz. Evet, başlıyoruz. Go ve kasma var mı? Yok. Var mı kasma? Yok. Tamam. İnşallah kasma yoktur. 40 FPS indi. Ve map değişiyormuş. Biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraft Hexxit bölüm 6'yı da attım. Onu da canla birlikte çektiğimiz videoyu. Bir de şunu belirtmek istiyorum size. Zaten bunun için ayrı bir video çekeceğim ama Ali ile ben kanalları ayırmayı düşünüyoruz. Çünkü birkaç oyun, yani nedenini sormayın daha doğrusu. Kanallarımızı ayırmak istiyoruz. Ve hemen başlayalım. Ben AWP kullanıyorum. Bizden bu.
Gerçekten grafikler çok güzel gördüğünüz gibi. Evet, aldım adamı. Tavuğa bakın. <laughs> Ben bunun sesini birazcık kısayım arkadaşlar. Çünkü çok ses geliyor. Benim sesim size gelmeyebilir. Adam ya. Adam vuracaktım ha. Ses, ana ses. Şöyle kısalım. Tamamdır. AWP alayım. Hadi bakalım. Hop, hadi be. Ya adam. Oy. Ya bizdenmiş ya. Oha, vurdum ölmedi. Vurdum ölmedi abi. İki kere vurdum adam ölmedi ya. 4-4 alayım bu sefer de. AUG çok güzel silah gerçekten. Çıkar kafanı. Adam hep bizim adamlarmış ya. Karşı rakip zannediyorum. Şurada adam vardı. Tavuğu adam zannettim ya. Şuradan gideyim. Oy Allah. Counter Strike 1.6'da gayet iyiydim, proydum ama bunu daha yeni başladığım için pek fazla bilmiyorum. 1.6'da ama yani rakibi tanımıyorum. Bir de biraz kasma var sanki. Evet, kasma var biraz. O yüzden de oynayamıyorum pek. AWP alayım ben. Hep arkadan geliyorlar. En iyisi AUG abi. Yok artık. Adam yalan attı, yemin ediyorum yalan attı. Oha artık ya abi. Vuruyorum ölmüyor adam ya. Bak gene vurdum ya. Heh, hele şükür be. Adamı 2-3 kere vurmanız lazım öldürmek için. Ah, hele şükür. Oha. Abi. Başlıyorum ya abi. Gözükme ona. Abi var ya. Çok şanslı oynuyorlar ya. Ya hiç güzel silah yok ki. Keşke T olsaydım. T'de daha iyi silahlar var. AK-47 47 var mesela. Veya sizin diğerinizle dişinizle AK-47.
Ölmüyor abi adam ya. Hiç vuramamışım yalnız adamı. Bir de biraz kasma var. Oynayamıyorum da. Nereden sıkıyor ya? Buradaymış adam. Biraz kasma da var. O yüzden oynayamıyorum ve oyundan birisi konuştu. <clears throat> Oha. <laughs> Abi ben vurmuştum adamı ya. Abi ölmüyor heh be. Adam öldürmek bayağı zor ya. Ve ikinci adam öldü. Biraz daha yeni aldığım için oyunu acemi olabilirim. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Bir de kasma da var. Ondan dolayı da oynamama durumum var. Video çekenler iyi bilir. Ve adam gördüm. Ah yapma ya. En iyisi abi ben abi benim üstüne silah tanımam ya. Vurdum ölmedi ya. Nasıl saçma sapan bir iş. Adam var orada. Abi var bir şey bu adamda, yeminle var ya. Görür görmez vuruyor. Hatta görmeden vuruyor adam ya. 7-10 gidiyorum. Sonuncuyum ya. Var mı böyle bir şey? Adam bıçaklayacağım. Hadi görme. Bıçaklayacağım. Hadi. Aa, o adam bıçakladı. Ben de seni bıçakladım. Abi yuh ya. Yemin ediyorum şansa bala alıyorlar ya. Bu ne ya? Bu silah nedir? Bir dakika. Ha. Tamamdır. Bu ne ya? Taramalı zannettim ben de. Abi şu adam akıllı oynayamıyorum ya. Hiç bana göre silah yok ya. Kimden nereden sıkıyorlar anlamadım.
Bir açılabilsem ya. Oynayacağım da bayağı. İşte açılamıyorum, o sorun. Oha. Oha. İçinden geçti. Dur orada. Bak tek yemedi. Abi yok böyle bir şey. Bu silahı niye aldım ben hala anlamış değilim ya. Tek atmıyormuş silah, ben almışım. En iyisi ben direkt öleyim ya. Adam göremiyorum ya. Hadi vurun ya. Silahım kötü, öldürün beni. Nereden sıkıyor lan? Hadi la, adam yok. Hadi vur. Abi. Şu silahtan kurtulayım ya. Oha. Hiç at. Vur. La bizdenmiş ya. Bizim takım çok... Oy. Tamam güzel. Oha biz kaç kişiyiz yani? Abi yanlış silah aldım, neyse. AUG değildir. Kırmızı takım alabilsek çok iyi olacak da. Olamıyoruz işte. Bu silahı bana verin, ben akayım yani. Öyle saçma sapan silahlar geliyor. Ondan sonra gidiyor yani. Arkadaşlar videonun başında anlattığım gibi tekrar bahsedeyim size. Ali ile ben birkaç işte sorunumuzdan dolayı kanalları ayırmayı düşünüyoruz. İkimiz de farklı kanal açacağız. Bu kanalda Canlı Ali'ye kalacak bu ihtimal. Burayı da izlemeyi unutmayın. Biz tabii bizim videolarımızı da izleyin. Bizim kanallarımıza bir şey olursa biz buradan devam edeceğiz yüklemeye.
O yüzden buraya da abone olmayı unutmayın tekrar. Tabii ki yeni açacağımız kanallara da abone olun. <clears throat> İki kanal olacağı için daha fazla video gelecek. O yüzden daha çok yani izlemiş olacaksınız. Ne diyeyim başka? Başka diyecek neyim var benim? Bir de videolarda hiç like sayısını görmedim. Artık biraz like sayısı artsın istiyorum. O yüzden like atarsanız sevinirim. Evet, bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. İlk denemem olduğu için biraz az tutmayı düşünüyorum. Biraz daha çalışmam lazım bu oyunda. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.